Ali dellendi gene. Balıkçıyla kavgaya tutuştular. Sonra kadın geldi. Caroline. Abuk subuk konuştu. İyice asabımı bozdu.
Ali ne diye delilendi gene? Ne oldu ki?
Balıkçı bana dedi ki... Seni karnındaki bebeğinle kabul ederim dedi. Ne düşünüyorsun anne?
Benim ne düşündüğümün ne ehemmiyeti var Mara? Mühim olan senin ne düşündüğün.
Benim bir şey düşünecek halim kalmadı.
Balıkçı iyi adam. Ama lakin çocuk Ali'nin. Ne de bu beden de senin bedenin. Taşıdığın can senin canın. Kararı gene sen vereceksin Mara.
Çok yorgunum anne. Çok yoruldum. Çok. Her şeyden.
Hazırlanmaya başlamışsın.
Evet, hazırlanıyorum.
Hizmetliler yardım etseydi sana.
Lüzum yok. Birkaç elbise, birkaç hatıradan başka alacağım ne var ki?
Allah'a ısmarladık Hikmet. Geçmişimiz acı dolu. Ben unutmaya çalışacağım. O yüzden gidiyorum. Allah senin de yardımcın olsun.
Sağ ol. Keşke limana kadar seninle gelseydim.
İstemiyorum. Sağ ol.
Deli baş. Ne yapıyor?
Öylece yatıyor. Hep düşünüyor.
Gece. Zaman her şeyin ilacıdır.
Korkutuyor beni anne. Yani ağzını açsa, iki çift laf etse, bağırıp çağırsa, acısını dışarı atsa.
Bazısı öyledir işte. İçine hata.
Merhaba Cemile Hanım.
Buyurun.
Sizin adınıza bir evrak var savcılıkta. Bir müracaat edin.
Sağ olun.
Neymiş o kağıt?
Savcılıktan şikayet etmiştim ya.
Ne yazıyor? Cemile.
Savcılık şikayetimi yeterli bulmamış. Ali için hiçbir şey yapmayacaklarmış.
Nereye gidiyorsun Cemile?
Savcılığa.
Ha ben de geliyorum.
Anne nereye?
Bizim babaannenle bir işimiz var oğlum. Sen abinle otur, tamam mı?
Hadi kuzum, hadi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.